Özcan 200. Oğlu Selim 100 milyon.
Market işletmecisi Ahmet Düzgün'ün bu sıra dışı eylemi borçluları da rahatsız etti.
Değerli firma sizlere gönderdiğim iade ürünleri bir türlü göndermedi. 24 koli Türk.
Çünkü o defterde adı yazan bazı müşterileri yıllar sonra onunla iletişime geçti.
Diyorlar ya televizyonda, ya ne kadar alacağım vardı büyüttüm.
Kimi mesaj attı, kimi telefonla aradı.
17 senede beni bulamayan müşterilerim var. Ama televizyonda kendini gören bir anda beni hatırladı, numaramı hatırladı. Vereceğiz diyor.
Ahmet Düzgün'ün alacaklılarıyla mücadelesi bununla sınırlı değil.
Geliyor.
Çünkü birkaçı iletişime geçti ama veresiye defteri hala ağzına kadar dolu. Sıradaki adımsa el ilanı dağıtmak.
67 kişi el ilanları bu hafta sonu yayınlayacağım. Demiştim çünkü el ilanı yapacağım diye. İlk listem kendi akrabalarım, dayılarım, amcalarım var bunda.
Köylü 500. Ömerciğim seni hiç unutur muyum? 2 milyar borcum var. Ufuk bende paran yok diyor. Sana insanlık yaptım. Sen insanlığın zerresini hak etmeyen bir kişisin. 700 milyonla.
El ilanlarının eli kulağında.
Hayır 10 kuruş. Ben para istemiyorum.
Ahmet Düzgünse sadece isimleri yayınlamakta kalmayacağım diyor.
Öbür bir akrabam da ne yazmış? Sen onu da 50'sin. Ahmet Düzgün'e borcum yok. Ya niye dayanarak yazıyor diyen onlara da güzel bir sürprizim var.
Bu ismini saydığım 20 tane müşterim ilk 20'ye girdi. Tebrik ederim. Nasıl olsa telefonlarıma bakmıyorsunuz. İnsanlar sizin görsün nasıl üçkağıtçı olduğunuzu. Saygılarımla.